Merhaba, DESEM Söyleşilerine hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Kadri KULUALP. 9 Eylül Üniversitesi Veteriner Fakültesi Cerrahi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Bugün sizlere evcil hayvanlarda ilk yardım uygulamalarını anlatacağım. İlk yardım uygulamalarını yaparken doğru bilinen yanlışlar üzerinden bazı çıkarımlar yaparak bu uygulamaları nasıl yaptığımıza dair sizlere bazı konularda bilgi vermek istiyorum. Evcil hayvanlar artık hayatımıza girdi ve herkesin hemen hemen hayvan dostlarının evlerinde, bahçelerinde, sokakta, caddede, her yerde karşılaştığımız, birlikte yaşadığımız canlılar. Dolayısıyla onların başına gelebilecek her türlü yaralanma, kaza, ilk yardım müdahalesi gerektiren acil durumlarda ne yapacağımızı bilmemiz, nasıl hareket edeceğimizi organize etmemiz ve uygulamaları doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla doğru bilinen yanlışlar üzerinden yola çıkarak şu anda yapılan özellikle internet üzerinden, bilgi sistemleri üzerinden, bilgi kirlilikleri üzerinden yapılan bazı çıkarımlardan yola çıkarak uygulama hataları üzerinden bazı değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ilk yardım esasen ehliyet gerektirmeyen bütün hayvan dostlarının ve vatandaşların bir vatandaşlık görevidir esasen. Dolayısıyla bizlerin özellikle hayvanlara yaklaşırken ciddi bir şekilde ve işimizi doğru bir şekilde yapacak tarzda soğukkanlılıkta, yeterlilikte ve donanımda yaklaşmamız gerekiyor. İlk yardım hasta veya yaralıda başına gelen vakada etkilenme derecesine göre ilk yardımcının pozisyon aldığı ve veteriner hekim müdahalesine kadar geçen süre içerisinde evcil hayvanların durumunun kötüleşmesini ve iyileşmeyi kolaylaştırmak amacıyla yapmış olduğu ilaçsız ve spesifik, yani özel bir kullanımı olmayan tıbbi ve araç gereçlerle yaptığı müdahaledir. İlk yardımda özellikle ilk yarım saate çok dikkati çekiyoruz. Çünkü ölümlerin genelde %10'u ilk 5 dakika içerisinde, %50'si ise ilk yarım saat içerisinde gerçekleşmektedir. Dolayısıyla ilk yardım yapacak kişinin hızlı müdahale etmesi ve veteriner hekime hızlı bir şekilde bildirim yapması ve o ara sürede müdahaleleri doğru bir şekilde gerçekleştirmesi gerekiyor. Özellikle ilk yardımdaki en büyük hata bazı uygulamalarda tedavi edici, yani ehliyet gerektirici bazı manipülasyonları gerçekleştirmektir.
Daha çok ehliyet isteyen durumları veteriner hekimler gerçekleştirmekte. Dolayısıyla eğer ilk yardımı yapacak kişi bir veteriner hekimse ilk yardımı da gerçekleştirebilir ve ilk yardımını gerçekleştirirken de kendine özel kullanabileceği tıbbi araç gereçleri ve hastada sistemik etki gösterebilecek, genel etki gösterebilecek ilaçları kullanma yetkisine sahip. Ama ilk yardım yapacak kişi eğer bir veteriner hekim değilse, normal bir vatandaşsa bu kişinin ilk yardımı uygularken çok özel teknik gerektiren durumlardan kaçınması gerekiyor. Hasta veya yaralıya ilk yaklaşımın özellikle çok önemli olduğunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü yaralı olan hayvanlar genellikle acı çekerler ve bu acıya bağlı olarak da değişik agresifiteler gösterebilirler. Onların vücut dilini iyi anlamamız, duruşlarını, ifadelerini, bakışlarını, kulaklarındaki ve kuyruklardaki hareketleri, çıkardığı sesleri iyi irdelememiz gerekiyor ve daima yumuşak ses tonuyla onlara yaklaşmak, direkt olarak göz teması kurmamak, çünkü göz teması kurduğunuz zaman onları saldırganlaştırabilirsiniz. Bunları bir tehdit olarak algılayabilirler. Sesli, ürkütücü ve hızlı hareketlerden kaçınmamız gerekiyor ve hayvanın yapacağımız bütün müdahaleleri görmesine müsaade edecek şekilde bir organizasyon gerçekleştirmemiz gerekiyor. İlk yardım çantası içerisinde neler olmalıdır başlığı özellikle internet ortamında bilgi kirliliğinin en fazla olduğu alan olarak dikkatimizi çekiyor. Özellikle biz az evvel de ifade ettiğim gibi ilk yardım çantalarında spesifik olmayan tıbbi araç gereçler ve yine çok genel etki göstermeyen lokal, daha dar etki gösterebilen bazı ilaçları kullanmaktayız. Makas, pens, cımbız, turnike, pamuk, gazlı bez, tentürdiyot, antiseptikli solüsyon, antibiyotikli merhem, antihistaminikli merhem, yanık kremleri gibi, ağızlık gibi ve amonyak gibi ampirik yani gündelik kullanılan bazı malzemelerden yararlanabiliyoruz. İlk yardım uygulamalarında en çok dikkati çeken şey evlerde beslediğimiz olan hayvanların çeşitli kimyasallarla temas haline gelmeleri ve zehirlenmeleridir. Bu tip zehirlenme durumlarında özellikle çok sakin kalınması, hayvanın asit ve alkali gibi çeşitli kimyasallarla zehirlenmediyse kısa bir süre içerisinde tuzlu bir su ve bir solüsyon hazırlayarak kusturulmaya çalışılması ve hayvanın durumunun gözlem altında tutulması ve bu süre zarfında mutlak surette zaman kaybetmeden veteriner hekime bildirim yapılması gerekmektedir. Özellikle evlerde fare zehirleri gibi çeşitli böcekler için kullanılan, haşereler için kullanılan ilaçların ortalarda bulunması, ilaçların yine normal insanların kullandığı ilaçların saklama koşullarındaki sıkıntılar ve evlerde kullanılan deterjanlar, yüzey temizleyiciler gibi özellikle asit ve alkali tarzdaki kimyasal maddelerin dışarıda bırakılması ve temizlik yapıldığı esnada evcil hayvanların evde bulundurulması, kapalı tutulmaması gibi çeşitli durumlarda evcil hayvanların özellikle kendileri için daha değişik bir tat arz eden bu kimyasallarla direkt mukozal temaslarına yol açmakta ve bu da aldıkları dozun derecesine bağlı olarak hayvanlarda zehirlenmelere yol açmaktadır. Bu tip durumlarda özellikle zehirlenmelerin boyutunun çok fazla olabileceği göz önünde bulundurarak direkt olarak veteriner hekim bildirimini gerçekleştirmemiz gerekiyor. En fazla ilk yardım uygulamasında karşılaşılan durumların başında trafik kazaları ve yaralanmalar geliyor. Çünkü birlikte yaşadığımız sokak hayvanlarının gün içerisinde karşılaştıkları, görmüş oldukları psikolojik şiddetin haricinde en fazla yaralanmalar ve travmalar dikkati çekiyor. Dolayısıyla biz böyle bir hayvanla karşılaştığımızda hasta ve yaralıya nasıl yaklaşacağımızı ve hangi ilk yardım müdahalesinde bulunacağımızı iyi bilmemiz gerekiyor. Veteriner hekim müdahalesinden önce ara dönemde etkili bir şekilde ilk yardım uygulaması yapabilmek için bazı teknikleri bilmek gerekiyor ve uygulamalı olarak da bunları bilmek gerekiyor. Trafik kazalarında en fazla karşılaştığımız durumlar özellikle kırıklar ve travmatize yaralardır. Özellikle kazazedenin yanına yaklaşıldığında az evvel ifade ettiğim gibi ilk yardımcının kendine has mizacıyla oldukça sakin ve az manipülasyonla çok iş halledebilecek şekilde organize olması gerekiyor. Çünkü genelde kazalarda ve yaralanmalarda çoklu bölgelerde kırıklar şekillenebileceği gibi çatlaklar ve çıkıklar şekillenebileceği gibi çeşitli bölgelerde kanamaların odakları da gözlenebilecektir. Dolayısıyla bu tip durumlarda ilk yardımcıların az manipülasyonla daha fazla problemi büyütecek tarzda müdahalelerden kaçınması gerekiyor. İlk yardımda özellikle solunum, havayolu açıklığının sağlanması, solunumun sağlanması ve dolaşımla birlikte kanamanın kontrolü önemli ana başlıklar olarak dikkatimizi çekiyor. Hastaya yaklaşırken hastanın bulunduğu yerin güvenliğinin sağlanması, özellikle ilk yardımcının güvenliği ve hastanın güvenliği açısından oldukça önemlidir. Hastaya ilk yaklaştığımız anda bilinç düzeyi kontrolüyle birlikte vücudun herhangi bir bölgesinde açık bir kanamasının olup olmadığı önem arz etmekte. Eğer bir açık yarasında ciddi bir kanaması varsa tampon uygulaması veya turnike uygulamasıyla öncelikle bu ağır kanamasını kontrol altına almak, ondan sonra bilinç düzeyini değerlendirmek Daha sonra hava yolu açıklığını sağlayıp bilinç düzeyinin durumuna göre gerekirse CPR dediğimiz solunum ve dolaşımın çeşitli uygulamalarla desteklenmesi gerekiyor. Bu konuyla alakalı olarak özellikle en çok gelen soruların başında hayvanın CPR uygulamasının hangi durumlarda gerçekleştirilmesi gerektiği. Hayvanlara özellikle bilinci kapalı olan hayvanlarda solunum ve nabız değerlendirmesi yapıldıktan sonra hem bilincinin olmaması, yani bütün uyarılara cevap vermeme durumunda nabzın ve solunumun da alınamaması durumlarında hayvanlara CPR uygulaması gerçekleştiriliyor. Özellikle CPR uygulamasındaki en önemli parametre hayvanların bilincinin ilk etapta kapalı olması. Bilincinin kapalı olmasının anlaşılabilmesi için hayvanlara sesli ve ağrılı uyaranlar verilmekte ve bu uyaranlara herhangi bir cevap vermiyorsa solunumun ve nabzının kontrol edilmesi gerekiyor. Solunumu kontrol ederken ağız içerisinde salya, kan, pıhtı ve çeşitli yabancı cisimlerin olabileceği göz önüne muhakkak suretle alınması gerekiyor. Hava yolu açıklığı sağlandıktan sonra solunumu değerlendirirken solunumda herhangi bir şekilde pozitiflik alınamıyorsa, nabız kontrolünde de hayvanda nabız hareketleri gözlenmiyorsa o durumda hayvanın sağ tarafına yatırılıp koltuk altı hizasından sol kaburgalarına dış kalp masajı yapılması gerekiyor. Dış kalp masajından önce iki kurtarıcı suni solunuma ihtiyaç var. Bazı kaynaklarda direkt olarak dış kalp masajıyla CPR'a başlanması öğütlenirken genel kanaat önce iki kurtarıcı suni solunumun verilmesi, daha sonra 6 ile 15 arasında değişen bir dış kalp masajı, ondan sonra yine iki suni solunum ve yine 6 ile 15 arasında değişen dış kalp masajıyla hayati fonksiyonları yerine gelene kadar periyodik olarak hastanın takip altına alınması önem arz ediyor. Bu konuyla ilgili olarak özellikle suni solunumun nasıl yapılacağına dair de çok sık sorularla karşılaşıyoruz. Suni solunumda özellikle minyatür ırklı köpeklerde ağız ve burun birlikte suni solunuma katılırken büyük ırk köpeklerde burnu kapatıp ağızdan veya ağzı kapatıp burundan suni solunum yapmak gerekiyor. Hepimizin bildiği gibi ağızdan ağza yapılan suni solunum hayat öpücüğü olarak nitelendirilmekte ve oldukça etkili bir solunum sağlanmaktadır. Daha doğrusu hava gönderilmektedir akciğere daha etkili bir şekilde. Ağızdan buruna yapılan suni solunumda ağızda herhangi bir travma falan varsa, ağzın kilitlenme durumu söz konusuysa buruna gidilir ve burundan verilen oksijen de akciğerlere ağızdan ağza verilen suni solunuma göre daha az gitmesine rağmen bir şekilde yine solunum uyarıcı etkisi göstermektedir. Dış kalp masajının etkili bir şekilde gerçekleştirilebilmesi için hayvanın cüssesi, büyüklüğü, ırkı, türü oldukça önem arz ediyor. Bu konuyla alakalı olarak özellikle büyük ırklarda iki elle yapılan dış kalp masajının etkili olduğunu, kedilerde ve küçük ırk köpeklerde ise tek elle yapacağımız dış kalp masajının yani kompresin önemli olduğunu biliyoruz. Özellikle haddinden fazla güç uygulanması, doğru pozisyon alınamaması ve kompresyon ve dekompresyon, yani basıncı uygulama ve gevşetme adını verdiğimiz o ritmin tam olarak sağlanamaması durumlarda çeşitli komplikasyonlara yol açmak mümkün. O yüzden hayvanların doğru bir şekilde pozisyon aldırılması ve ilk yardım uygulayacak kişinin de bu tekniği daha önce eğitimini almış ve daha önce denemiş olması önemlidir. Bu konu tecrübeyle sabittir. Hayvanların dış kalp masajı ve suni solunumunun aralarında mutlaka nabız ve solunumunun tekrar geri geldiğini, hayati fonksiyonların tekrar yerine geldiğini mutlaka kontrol etmek gerekiyor. Yine bilinç düzeyini de bu sayede kontrol etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü çalışan kalbe ve inspirasyon ve ekspirasyon, yani soluk alıp veren hayvanlarda suni solunum gerekmez ve zaten yapılması da istenmez. Çünkü solunumu ve kalbi, dolaşım sistemini yanlış uygulamalardan dolayı deprese etmemiz ve hastanın durumunun daha da fazla kötüleşmesini sağlamamız olası. Dolayısıyla bu konuyla ilgili özellikle uygulamalı eğitimlerle veya evde bireysel olarak yapacağımız bazı uygulamalarla bunların pratikleri gerçekleştirilebilir. Bu konu özellikle hayvan dostları için oldukça önemli. Çünkü az evvel de ifade ettiğim gibi travmalarla ve trafik kazalarıyla her yerde karşılaşma olasılığımız oldukça yüksek. Bu konuya herkesin, her vatandaşın hassasiyet göstermesi gerekiyor. Zehirlenmelerle birlikte Arı sokmaları, böcek sokmaları, akrep sokmaları, yılan sokmaları gibi çok ani reaksiyon gelişen bazı durumlar da söz konusu. Bu durumlarda özellikle soğuk kompresin altını çiziyoruz. Amonyaklı suyla müdahalenin altını çiziyoruz. Yine aynı şekilde turnike uygulamasıyla zehir göçünün, beyne göçün engellenmesi amacıyla sokulan bölgede oluşan şişlik ve kızarıklığın da yine göz önüne alınarak bölgenin hemen üstüne bir turnike koyarak zehir göçünü engellemek gerekiyor. Çok fazla sayıda ilk yardım uygulaması mevcut. Çünkü karşılaşılan durumlar çok çeşitlilik arz edebilir. Bunlarla ilgili ilerleyen programlarda daha geniş bir şekilde sizlere bu konuyla alakalı bilgi vermeye devam edeceğim. Herkese, katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum.